Fethiye'de Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Fethiye Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu, Sağlık Bakım Hizmetleri Bölümü, Yaşlı Bakım Programı Bölümü, Tıbbi Hizmetler ve Teknik Bölümü ve İlk Acil Yardım Programı öğrencileri İşletme Fakültesi Umut Ertürk Konferans Salonu'nda düzenlenen mezuniyet töreni ile birlikte mezun oldu.
Yüksek değerlere sahip sağlık haberleri. İşte Muğla, Muğla.
İki programda mezun vermektedir. Bunlardan bir tanesi İlk Acil Yardım Programı. Yani paramedik arkadaşlarımız ki bu yıl yedinci dönem mezunlarını veriyorlar. Bir tarafta da yaşlı bakım programımız, onlar da üçüncü dönem mezunlarını veriyorlar. İki programa baktığımızda ikisi birbirinden farklı gözükse de ikisi de insan hayatına dokunan çok önemli programlar. Tabii biz e, okul olarak onlardan en büyük beklentimiz mesleklerine başladıklarında, mesleklerini icra etmeye başladıklarında özellikle Atatürk ilkelerine bağlı, sorumluluklarının bilincinde olan ve de insan hayatına önem veren, kıymet veren e, ve verilen görevi de başarıyla tamamlamalarını bekliyoruz.